Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün e, normalinden daha büyük bir peygamber devesi var önümde. Gördüğünüz gibi e, rengi benim ilk videomdakinden daha farklı. Ve ayrıca gözleri siyaha döndü. Sabah ilk yani öğlen saatlerinde yakaladığımızda gözü e, normal renkteydi. Şimdi gece görüşüne geçti büyük ihtimalle. Onların renkleri değişmekte arkadaşlar ve ilk videomda da söylediğim gibi kanatları oluyor bazılarının. Gelişkin olanlar uçabilmekte. Bu da uçuyor arkadaşlar. Peygamber denilmesinin, peygamber devesi denilmesinin sebebi ise arkadaşlar, dua ediyor gibi iki öndeki ayağını kaldırması. Bu arada bunlara mantis de deniliyor. Yabancı ismi bu şekilde. Kesinlikle zararı yok. Gördüğünüz gibi çok güzel bir canlı. Tehlike sezdiğinde iki bacağını havaya kaldırıyor. Avını da iki ön bacağıyla yiyor zaten. Bunlar e, sıvı tüketmiyor. Yedikleri böceklerle, böceklerin sıvılarıyla arkadaşlar besleniyor. O yüzden avantajlı. Bu videomda bu kadardı arkadaşlar. Bunun gibi daha güzel canlıları incelememi istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz dostlar. Bay bay.